Martılar Balık Yiyebilirsin kitabını okudum öğretmenim. Bir varmış bir yokmuş. Selen diyen bir kız varmış. Bu Selen bir sunum yapacakmış. Ücretsiz piyano dersi verilecekmiş. Sonra da ne sunum yapacağını bilememiş. Diğer arkadaşları bulmuş. Ondan sonra Selen ne yapacağını bilememiş. Sonra da konsere gidecekmiş. Ama ondan sonra da üzgünüm, şu an trafik var diye söylenmiş adam taksi. Ondan sonra da vırr diye uzaklaşmış. Görüyor musun diye sormuş annesi. Çünkü piyano kursuna giden yol araçlarla dolu. Ondan sonra da onlar gözerken birden yol sıkışıklığına kapılmışlar. Çünkü taksiye binmişler. Orada biraz giderken işte olanlar oldu. Yol sıkışıklığına kapılmışlar. Bir de ne görelim? Çöp kamyonu öyle bir sıkışıklık yapmış ki trafik yol almaz olmuş. Ondan sonra da 3 martı onun yanına gelmiş. 3. Ondan sonra da martılar balık yiyebilir misin diye sormuş. Ondan sonra, çünkü bunun çok kötü bir nedeni var. Marmara Denizi'ndeki balıkların su nesne ve bir de hava oksijeni tükenmiş. Balıklar ölmeye başlamış. Ve Marmara Denizi böyle devam ederse dost doğru çöle gibi bir çukura dönüşecekmiş. Bu şeyleri çözmüşler. Sonra da daha çok oksijen vermişler. Daha çok çok çok. Ondan sonra da bu sorunu çözmüşler. Martılar da gitmiş. Tabii ki de yol sıkışıklığını da çözmüşler. Onun da bir nedeni var. Ya da yok. Ama neyse. Yine de o konsere yetişmişler. Konser öyle güzelmiş ki. Ondan sonra da öğretmenine sunumunu yaptırmış. Yıldız bile almış. Ondan sonra da piyano dersine güzel menemine yazılmış. Ve ondan sonra da güzelce nemine öğrenmiş, öğrenmiş ve iyi cenemine piyano dersteki öğretmen olmuş. Ve burada masalımız bitti. Hoşça kalın.